Herkese merhaba sevgili öğrenciler. Eğitim kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, çarpım tablosundan dokuzları öğreneceğiz. Ama çok kolay bir yöntemle. Hiçbir ezber yapmanız gerekmiyor. Parmaklarımız sayesinde dokuzar çarpma yapacağız. Şimdi şöyle yapıyoruz. dokuz kere bir dediğim zaman birinci parmağımı şu şekilde kırıyorum. Kıvırıyorum. Geriye dokuz tane parmak kaldığını görüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz kere bir dokuz diyorum. Bakın birinci parmağımı kırdım. dokuz kere iki dediğim zaman birinci kıvırdığım parmağı açıp ikinci parmağımı kıvırıyorum. Ve burada kıvırdığım parmağın sol tarafı onlar basamağında bir tane onluk var. Diğer tarafta bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, sekiz parmak var. Yani bir tane onluk sekiz tane birlik kaç yapar? on sekiz. dokuz kere iki on sekiz. dokuz kere üç dediğim zaman üçüncü parmağımı kıvırıyorum. Kıvrık parmağımın bu tarafında kaç parmak var? iki tane. iki onluk. Diğer tarafta bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane parmak var. Gördüğünüz gibi. iki onluk, yedi birlik, yirmi yedi. dokuz kere dört dediğim zaman dördüncü parmağımı kıvırıyorum. üç onluk, altı tane birlik, otuz altı. dokuz kere beş dediğim zaman beşinci parmağımı kıvırıyorum. Bakın burada dört onluk, beş tane birlik, kırk beş. dokuz kere altı, beş onluk, dört birlik, elli dört. dokuz kere yedi, altı onluk, üç birlik, altmış üç. dokuz kere sekiz, bakın yedi onluk, iki birlik, yetmiş iki. dokuz kere dokuz, sekiz tane onluk, bir tane birlik, seksen bir. dokuz kere dokuz seksen bir, dokuz kere on da doksan. Bu şekilde arkadaşlar hiçbir ezber yapmanıza gerekmeden parmaklarımızdan faydalanarak çarpım tablosundan dokuzları çok kolay şekilde öğrenebilirsiniz. Hoşça kalın.